Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber telefon açılımıyla karşınızdayım. Bugün annem kendisine yeni bir telefon almış. Ve ben de bunu açmaya çalışacağım. Ama bunun jelatini çok zor açılıyor. Ben bunu açıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açabildim. Şöyle bir delik aldım. Orada marka gözüktüğü için reklam. Şuradan şeyini çıkarmam gerekiyormuş. İki taraftan da var. Evet, bunları çıkarmak çok zor oluyor arkadaşlar. Gerçekten <laughs> bunları da çıkardım geliyorum. Ben bunları hesaba katamamıştım. Şu paketimi açıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtım bunu. Şöyle çıkarttım telefonu. Samsung yazıyor üstünde. Ve çıktı Samsung Galaxy A24. Şu şekilde arkadaşlar. Hemen çıkartmak istiyorum. <laughs> Kafam karıştı ya, çok heyecanlandım. Nedense bilmiyorum ama ben çok heyecanlanıyorum böyle şeylerde. Şöyle alttan kaydıra kaydıra açacağım artık. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Annemde bunun bir alt modeli daha vardı. Değişikliklerini söylüyorum arkadaşlar size. Arkadaşlar ilk değişik yönü bu daha ince ve yani daha iyi bir tutuş şeyi var. Ve kamerası daha parlak <laughs> gözüküyor bence. Şu an daha gördüğünüz gibi açmadım, bilemiyorum. Ama kamerası falan çok güzel, <laughs> kapı açıldı. Olabilir yani, kamerası güzel. Buradan da şarj aleti falan çıktı galiba. Evet, burada şarj aletimiz var. İki adet mi yoksa anlamadım tam ama. Burada kartımız var. Burada hızlı başlangıç kılavuzu diye. Başka bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Kulak çıkmasını <laughs> bekledim ama çıkmadı. Burada yine iğne var. Arkadaşlar ben bunu açıp bir bakacağım kamerasına falan. Size güzel dedim ama hiç bilmiyorum güzel olup olmadığını.
Dediğim gibi ben bunu açacağım ve kamerasına bakacağım. Güzelse haber vereceğim. Bu arada şu an bu videoyu çektiğim bunun bir alt modeli. Bundan sonra yeni videolarıma bundan devam edeceğim. Kameraya bakarsınız arkadaşlar siz de. Durduruyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, maalesef o diğer videomuzun konusu oldu. Ve bu videomuzu da burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi kameraya tekrardan bakarsınız. Hangisi daha güzel çekiyormuş söylersiniz arkadaşlar. Hepinize öptüm. Görüşürüz.